Düşer düşer.
Hala hala bir e, ne
Bak
F'nin şey
fazla.
bir e, şey, çocuklar KADIKÖY'DE F'ENNER e, Ener oldu doğru.
var.
Tamam şu anda doğru. Enner Valencia Show. Yani F'ENNER Valencia Show doğru bu sefer.
Ha, tamam o zaman şimdi anlaşıldı.
E, nasıl beğendin mi başkan?
Evet.
Beğendik, gerçekten güzel bir başlık.
Şey, F'nin arasında F ile E'nin arasında şey koymuşlar.
Zaten
Evet, evet. Enler olmuş o.
Ener zaten adamın ismi.
Yok yok. Ha, ha, okey.
Tamam o şapka özellikle öyle.
Tamam, tamam, tamam.
O şapka özellikle öyle.
Hmm.
Ener Valencia.
Ha,
Oo, senin Türkçen de yok ya.
pardon.
Yani
Ya nadir ya. Sen eski.
Pardon. Bazen Türkçe iyi de işte Japonca ile karıştırıyoruz. <laughs>
Evet şu
peki
bu dilleri karıştırıyor.
anda şu anda şu anda Nejat Nejat hocam Nejat hocam da bir şey gönderdi.
Bütün dünya ülkelerine gidiyor.
e,
Şad hocam
Ee,
selamlarımı iletiyorum.
selam yolluyor.
Onun yerinde oturuyorum burada. E, yerin emin ellerde. Necat Hocam selamlarımı gönderiyorum.
Nejat hocam ama.
Evet.
Yerin yerin
Ömer, Ömer Kaya da selam yolluyor. O da bizi izliyormuş.
Ömer ee, emin ellerdeymiş yerin Nejat hocam. Yerin emin ellerdeymiş. Ee,
İşte, e, benim e, doktorum var.
evet.
İşte, çok, e, daha çok eskiden tanıdım, yirmi yirmi beş yıldan beri. Bugün işte gittim. Kendisi de koyu bir Şalkeli. Acayip. <laughs> Gittim çökmüş dedim ne oldu? Dedim Şalke'den dolayı. <laughs> Evet abi Nadir abi dedi ya Şalke'den dolayı bu sene dedi çok şey dedi. Dedim hasta oldun dedim, bir doktor olarak hasta oldun. Ee, iyileşmek için Şalke'den dolayı doktor arıyor.
<laughs> Ama Schalke gerçekten geçen hafta neyi altı tane yediler.
Şimdi bırakalım şarkıyı markayı da gelelim Kadıköy'e gelelim,
Hiç yakışmıyor ya. Fenerbahçe.
Fener.
Kadıköy'de
Kasımpaşa'ya gelelim. Aslında diyecek ki ya biz lideriz, e, yendik.
Galatasaray'la başlamıyorsun.
Galatasaray'la baş, şimdi değil herkes herkes şeyde.
Yok ya gerek yok ya. Fenerbahçe'den başlayalım ya sorun yok.
Ama en son Fener oynadı, onunla başlayalım.
Yani.
Ama en son Başakşehir'le Fener oynadılar. Öyle mi yapalım başkan?
Evet, evet.
Tamam seni mi kuracağız başkan ya? Tamam Fener.
Fenerbahçe kravatı da takmışım ya bugün.
Evet ha taktın bak.
Fener'in hatırını kırmayalım. Fener'le
Fener KADIKÖY'DE F'ENNER VALENCİA ŞOV Kasımpaşa'ya karşı Arda resitali yetti.
Ya şimdi Fenerbahçe e, bak Arda, Arda zaten tartışılmaz bir çocuk.
Arda'yı soracağım birazdan herkese.
Ya bu çocuk artık çocuk değil, artık çocuk da demeyelim.
Ya genç, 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 genç.
Ya Allah vermiş yani. Her yani milyonda bir çıkacak bir oyuncu.
Abi o aşırtmayı nasıl o anda akıl ediyorsun da kale, evet yani aşırtıyorsun.
Değil mi? Bir de o çok zordur ha. Onu öyle aşırtma yani ayağının içiyle.
Direkten dönüyor, direkten dönen topu da o bak, o da golcü, o da takip ediyor, tak.
Bir de futbol zekasını görüyor musun işte?
Evet.
Ben sana onu söylüyorum.
Evet.
Futbolcu işte klas farkı, zeka farkı. Yani her futbolcu onu yapamaz yemin ediyorum.
Hele o yaşta, on yedi yaşta.
O yaşta zaten yani mümkün değil. Zor bulursun.